Marka kimliği dediğim şey. Onun kimliğinin dışına asla ve asla çıkamam.
How will artificial intelligence affect marketing?
Nasıl gidiyor eğitim? Arada bir mola verelim iki dakika, sonra şeye geçeceğim. <laughs> He.
Bendeki durum bu.
Sizde de var mı canlananlar, yoksa çok üst üste gelip de mavi ekrana falan bağlıyor musunuz? Söyleyin de ona göre azaltayım yani konuları. Sera, tatlım.
Ben çok ay, yani I'm benefiting from this.
Aa, süper. Beyninizi bloke <laughs> edecek bir tane daha şey göstereyim.
Metro haritası gibi.
Peki bak, bakın bana geldi, görüyor musunuz? Management Consultant. Strateji tarafına gidiyor. Ama ben management'ı yaparken neye ihtiyacım var? Social'a ihtiyacım var. Analytics'e ihtiyacım var. Social, e, sosyal kanalların yönetilmediği ve verinin olmadığı bir pazarlama yönetimi olabilir mi? Olamaz.
Evet, çok güzel kaynak.
Hani bizde de fikir oluşturuyor. Yani e, yani yapay zeka ile yapıldığı çok belli olabiliyor noktaları. Biz oradan ChatGPT'den hani uyarlayıp yapay zekada burada anlattığınız şeyler de beni çok heyecanlandırdı.
Work hard'ı ekledim, to get it work, work hard diye. Bunu unutmayın. <laughs> Tamam mı? Burası benden. Çünkü genel olarak mesajda şey diye, aa işte rüya şeylere kavuşursun, ne düşünürsen olur falan filan. Olur ama çok çalışırsanız olur.